Penil Doppler bir Doppler çeşidi. Doppler ne? Yani ultrasonla biz dokuları, yumuşak dokuları inceliyoruz. Orada bir kitle var mı, bir e, enfeksiyon var mı onu anlamaya çalışıyoruz. Doppler'de de damar yapılarını inceliyoruz. Aynı cihazla damarlardaki akımlara bakıyoruz. Penil Doppler sertleşme bozukluğu yani erektil disfonksiyon olan hastalarda bunun altında psikojenik bir sebep mi yoksa organik bir sebep mi var e, amacıyla bunu ay, e, ayırt etmek amacıyla yaptığımız bir işlem. Bir enjeksiyon uyguluyoruz penise küçücük bir iğneyle ve burada damar genişletici ilaçlar mevcut. Ereksiyon mekanizmasını e, bir şekilde tetikliyor bu ilaç ve arkasından biz e, otuz dakika boyunca e, penisin damarlarından ölçüm yapıyoruz. Atar damar hızının yavaş yavaş arttığını görüyoruz ilaç etkisiyle. Sonra toplar damar hızı yavaş yavaş azalıyor ve buradan eğer atar damar hızı artmıyorsa e, atar damar yetmezliği vardır diyoruz veya atar damar hızı arttı, toplar damardaki kaçak devam ediyor, toplar damar yetersizliği var diyoruz. E, dolayısıyla bu damarsal e, erektil disfonksiyon tanısını e, çok iyi yapabildiğimiz bir yöntem. E, uyanık yapılıyor. yirmi dakika yarım saat kadar sürüyor. Arkasından e, raporumuzu düzenleyip hastamızı yolluyoruz ve buna göre tedaviler düzenleniyor.